Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayda. Bugün yeni bir vlog başlatıyorum ama bu vlog benim için çok önemli. Çünkü bugün 28 Haziran oğlumun doğum günü. Onu kucağıma aldığım gün bugün. O yüzden böyle çok duyguluyum, çok hüzünlüyüm. Böyle kendimi çok değişik hissediyorum. Bugün bahçede arkadaşlarıyla birlikte ufak bir parti yapacağız. Onun için de ufak tefek hazırlıklarım oldu. Atay'a ben öğlen yemeği yedirmiştim. O uyuyordu. Hala da uyuyor. Şu anda saat 4. Güzel de oldu uyuması. Akşam en azından tadını çıkarır. Şimdi ufak tefek eksikler vardı. Pastamız vardı. Gidip onları almak için gitti. Ben de işte evde kendi halimde son eksikleri tamamlıyorum. Çok bir şey yok aslında. Birçoğunu hazırlamıştım zaten. Ama böyle yine de <laughs> aklımda sanki sürekli bir şey unutuyormuşum hissi var. Size de bugünü vloglamak istedim. Bunun da kanalımda konuşamıyorum bile. Yani bunun da kanalımda bir anı olarak kalmasını istiyorum açıkçası. Bu video o yüzden benim için çok önemli. Çok heyecanlıyım. Yani uzun zamandır bir video çekerken <laughs> bu kadar da heyecanlanmamıştım herhalde. Öyle. Hadi bakalım, videonun devamında görüşürüz. Günaydın. <laughs> Valla günaydın çünkü saat daha 9. Dün parti yaptık. Çok güzeldi. Arkadaşlarıyla çok eğlendi. Çok mutluydu. Yani çok güzeldi. Sağ olsun bütün gelen gelemeyen arkadaşlarım, yanımda olan sevdiklerim inanılmaz güzeldi. Yani böyle sevdiğim herkes yanımdaydı yani öyle söyleyeyim. Çok da güzeldi. Çok da eğlendik. Aslında videolar var çekilmiş. Onları da eklemek istiyordum ama ben yani şunu hesaplayamadım. Çok fazla çocuk var. Hani ailelerinden tek tek izin almam gerekecek o videoları ekleyebilmek için. Bir de devamında hani belki izin verirler ama aslında istemezler, istemeyen de olabilir diye düşündüm. O yüzden o videoları değil ama böyle birkaç tane fotoğraflar var. O fotoğrafları ekleyeceğim şimdi bu videomun altına.
Öyle, bu da böyle bir vlog olsun artık. Ata'nın en azından doğum günü <laughs> şerefiyle başlamış olan bir vlog olsun. Aslında ben sadece Ata'nın doğum gününü vloglamak istemiştim. Ama hani dediğim gibi çocuk faktörü gerçekten aklımdan çıkmış. Öyle işte, bakalım eklerim şimdi bu konuşmanın ardına. Bu fotoğrafları da görmüş olursunuz. Belki video vardı. O videoyu da eklerim. Şimdi ben bir su içeyim. Kendime geleyim. Yoksa bayağı şey durumdayım yani. Vahim durumdayım. Hatta bir tane de duble kahve yapayım kendime. Anca beni kurtarır. Dünden sonra bayağı yorulduk. Plaja indik. Ata da arkada oyun oynuyor. Ben de güneşleniyorum valla, bu anın tadını çıkarıyorum. Bayağı <laughs> özlemişim. Geçen sene bu pandemi şartları daha sıkıydı. Hala gerçi devam ediyor ama şey yapmamıştık. Bu kadar çok inmemiştim plaja. Ama özlemişim. Ata da şu anda deli gibi kum, deniz. Burada oyuncakları falan var. Sürekli oyun oynuyoruz. Boncuk. Bu kutunun içinde ne yaptığını öğrenebilir miyim?
Oynuyor. Rahatsız ediyor. Tapat tutun tapağını yani.
O resmen istemiyor içinden çıkmak.
Ama istiyor.
Boncuk.
Kapatalım da dursun. <laughs> Böyle durmak istiyor.
Allah çok seviyor ya kutuların içine girmeyi bak. Kapağı açayım diyorum. Tatlım.
Ben de bir kapak tutuyu açmayı denedim.
Güneş ne güzel komple yüzüme parlıyor. Biz yine plaja iniyoruz. Bu dünün <laughs> ertesi günü.
Ben gözükmüyorum.
Böyle çok kopuk kopuk bir vlog olduğunun farkındayım ama hayat böyle gidiyor yani şu anda. Ata da arkada, eşim telefonu unutmuş. Arabada onu bekliyorum. O da gelsin, hemen çıkacağız.
Denize gidiyoruz. Benim yeni tava küreklerim oldu Duru'nun hediyesi.
Evet. Evet, Ata'nın doğum gününde Duru ona kova kürek hediye etmiş.
Ve şimdi gidiyoruz onlarla.
Evet, şimdi onlarla buluşmaya gidiyoruz işte. Plajda buluşacağız. Hem çocuklar biraz eğlenir, biz de kıyıda biraz yüzeriz, sohbet ederiz. Sonra belki dondurma da yeriz Ata. Ne dersin? Hı? <laughs> Dondurma deyince Ata'nın şeyleri böyle külah şeklinde atıyor gözleri. Hazır mıyız?
Yes.
Yes, hadi görüşürüz.
Şimdi iskeleye indik. İskeledeki çay bahçesindeyiz. Ata ileride oynuyor. Biz de sahilde çay içiyoruz. Çay veriliyor. Ata biraz oyun oynuyor. Biz de işte dinleniyoruz. Yani çok sıcak birkaç gündür. Ev berbat durumdaydı. Yani sıcaktan duramıyorduk. Şimdi biraz serinledi hava. Biz de öyle attık kendimizi, işte çay bahçesindeyiz şimdi. Bayağı da kalabalık, daha da kalabalık olur diye düşünüyorum.
Gel.
Ata geliyor koşarak.
Biraz daha yaklaş. Abi çok biraz daha yaklaş bana. Çok yaklaş.